Hemen bir şarkı molası daha verelim. Yılın en iyi pop kadın sanatçısı diyelim ve güzeller güzeli Banu Zorlu sahneye gelsin.
Evet. Harika kostümü, tüm güzelliği ve muhteşem yorumuyla alkışlar Banu Zorlu için gelsin lütfen. Alkışlar. Neredeler alkışlarınız?
Alkış alkış. Bu akşam e, çok sevdiğim arkadaşlarımlayım. Başta Tuğba benim çok yakın, çok eski arkadaşım. Ona rağmen aynı şekilde Gökay Can arkadaşım, Esinyum, e, Enes Furkan bu organizasyonu gerçekleştiren sevgili Yılmaz Morgül, çok seviyorum onu. Gönül adamı, gönül sanatçısı. E, aranızda olmaktan çok mutluyum. Tabii ki kadına şiddete hayır diyorum. E, biz de yeni bir film bitirdik bununla alakalı. E, burada çok güzel bir otel. Bu arada hakikaten e, ilk kez ben de geliyorum bu otele. Değil mi? Ha? <laughs> Postu serdik diyor. Çok güzel. E, hepinize e, iyi eğlenceler diliyorum. E, Sezen Aksu'nun şarkısı Değer mi hiç diyorum.
Ama ödül, ödülünü ben takdim etmek istiyorum.
Ödülümü? Peki ödülümü.
Onur duyuyorum bundan dolayı da.
Önce ödül. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.